İçimizde ebediyete karşı, sonsuzluğa, baki olmaya karşı sonsuz bir iştiyak var. Bu isteği de bize vermiştir. Demek ki faniliğimiz de muvakkat. Fanilik dâhi fanidir. Sen dahi fanisin ey ölüm, sen dahi fani biliriz. Bir mısramda demiştim onu. Ölüm dahi fanidir, ölüm dahi bir gün ölecektir. O dahi fanidir. Belli bir zaman için mahluk olduğumuz, yaratılan bir şey olduğumuz ortaya çıksın, tam ışıldasın diye bizim fani olmamız gerekiyor. Ama içimizdeki sonsuz ebediyet arzusu, o arzu bize bildiriyor ki bu arzunun tatmin edileceği ebedi bir yer vardır, bizim için hazırlanmış. Bir gün ebedi olacağız. Çünkü bakinin aynesi de icap eder ki baki olsun. Bakiye ayna olan da beka kesbeder. Dil bekasın, hak fenasın istedi mülki tenim. Bir devasız derde düştüm, ah ki Lokman bir haber. Niyazi Mısri'nin. Dil fenasın, dil bekasın, hak fenasın istedi mülki tenim. Bu beden mülkünün ebedi oluşunu gönül istedi ama Cenab-ı Hak fani olduğunu takdir etti.